Koyuyoruz. Üzerine sarısını koyuyoruz. Ve bu arada peynire ihtiyacım olacak.
Oh.
Böyle kesiyoruz. Baksanıza ne kadar da kolay. Tabağa koyuyoruz. Sanki güneş gibi. Şimdi ise marulu alıyoruz ve keseceğiz. Her şeyi topluyoruz ve tabağa koyuyoruz. Şimdi brokoli alacağız. Çok lezzetli ve çok sağlıklı. Baksanıza küçük bir ağaç gibi oldu. Zeytinleri alıyoruz ve zeytinlere bayılırım. Zeytinleri böyle halkalar gibi kesiyoruz. Halkaları da ikiye bölüyoruz. Artık sevimli kuşlarımız var. İşte böyle bir resim yaptım. Nasıl?